İletişimden size Galaxy S4 telefonumuzu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orijinal kutuda olduğu gibi size de bu şekilde geliyor. Şöyle tanıtmaya başlıyorum. Bir adet kullanım kılavuzu. Bilmeyen arkadaşlarımız öğrenebilsin diye. Jiletin ve kutu içeriğine geçelim. Kulaklığımız, şarj başlığı ve USB kablosu. Bir adet de kılıf hediyemizdir arkadaşlar. Tanıtıma başlıyorum arkadaşlar. Şöyle açılışını da görün diye en baştan açıyorum. Telefona birkaç şey indirdim ben. Örnek WhatsApp, Facebook gibi programları indirdim. Kargo kapınıza geldiğinde isterseniz nakit, isterseniz kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Bugün siparişi verdiğinizde yarın kargo elinizde oluyor arkadaşlar. Şöyle açıyorum. WhatsApp, Twitter, Viber, Skype, Facebook, Instagram, Super Traffic Racer gibi örnek programları indirdim arkadaşlar. Görün diye. İlk önce sensörden başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı. 1.5-2 GB'a kadar yakın bir RAM'i var. Yani kasma, donma yok. Traffic Racer'dan başlamak istiyorum. Bu da çok kaliteli bir oyundur arkadaşlar. Yani bir program, bir telefon kendini bu oyunda belli ediyor. Gördüğünüz gibi donma, kasma yok. Bu da bu şekilde. Kamerayı göstereyim arkadaşlar.
Kamera da bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalitesi gayet hoş. Çözünürlüğü de bir o kadar hoş. Buradan çıkalım. Subway Surf'ı oynayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi donma kasma yok. Olduğu gibi. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi donma, kasma gibi bir problemimiz yok bu telefonda. Alan herkese hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Facebook'u açalım arkadaşlar. Burada da direkt girişinizi yapıp başlayabilirsiniz arkadaşlar Facebook'ta. Ayarlar yapılıyor.
Friends tell me I am crazy, that I'm wasting time with you. You'll never be mine.
Direkt girişinizi yapıp başlayabilirsiniz.
That's not the way I see
Instagram, Twitter, WhatsApp aynı şekilde sıkıntısız açılmakta.
Whenever you're with me,
Şöyle uygulamalardan da hızını göstermek istiyorum. Telefon donmuyor arkadaşlar. Birçok program da açıp biz denedik. Donma yok. Söz konusu bile olmuyor yani. Örnek bir videomuz var. Onu da göstermek istiyorum.
Full HD görüntü izliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarda film izlermiş gibi. Televizyonda satılan 200 liralık, 150 liralık S4'lerle karıştırmayın arkadaşlar. Yani çok cüzi bir karla satmaktayız bunu.